Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hayriye Çakırbeyli'nin ani kaybı Çakırbeylilerin yanı sıra tüm dostlarını derinden sarsmıştır. Hızır Çakırbeyli yasını tutarken bir yandan da içlerindeki hainin peşine düşer. Hızır Çakırbeyli annesinin kabrinde vasiyetini yerine getirmek için sabahlarken bir yandan da haini ortaya çıkarmak için kurduğu planı devreye sokar. Eşi Ceylan Çakırbeyli'nin de yardımıyla kendisine kurulan pusudan sağ çıkan Hızır Çakırbeyli başka bir şok da hainin Ebru çıkmasından yaşayacaktır. Ceylan Çakırbeyli'nin her zaman yanında olan Ebru, ailenin ve yeraltı dünyasının bütün sırlarını bağlı olduğu şebekeye bildirmiştir. Hayriye Çakırbeyli'nin vasiyetiyle Ebru'ya evlenme teklifi eden Behzat Façalı'ya ise sevenleri durumu anlatmak için plan yapar. Ebru'nun hainliğini öğrenen Behzat Façalı sinirlerini evlerine baskın yapan Kaya'dan alacaktır. Peki sizce Hızır Çakırbeyli'nin yeni planı ne olacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.